Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PlayStation dörtte uygulama nasıl yüklenir onu göstereceğim. Ana menüden hemen sol taraftaki PlayStation Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya girmek için hesabımızın e-posta adresi ve şifresini sorabilir. Fakat daha önceden girip kaydettiyseniz bu şekilde hemen açar. PlayStation Store'da ne var? Ücretli, ücretsiz oyunlar var. Eklentiler var. Ve tabii ki de burada uygulamalar var. Bu uygulamaların üstüne geliyoruz ve tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan tüm uygulamalara gelip buna da basıyoruz. Her zaman olmasa da yeni yeni uygulamalar e, geliyor. Gördüğünüz gibi bu kadar uygulaması var. Yani YouTube'u buradan yükleyebilirsiniz. Spotify burada, Netflix burada, Twitch burada, Amazon Prime Video burada. Electronic Arts'ın E A Play uygulaması burada. Buradan açıp üye oluyorsunuz. En son gelenlerde Apple T V burada ve UEFA T V gelmiş arkadaşlar. Ben de bunu şimdi görüyorum. Bunları yüklemek çok basit. Basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gene zaten hepsi ücretsiz bunların. İndirmesi ücretsiz. Fakat uygulamalar ücretli olabiliyor. Bu şekilde indirilenler seçeneğine eklendi ve indirmeye başladı. Uygulamalarımız bu televizyon e, işaretinin altında. Yani sizde televizyon ekranı daha değişik olabilir temaya göre. Yani yanında T V ve video yazacak. Bunun altında bütün uygulamalar. UEFA T V yükledik. Açalım bakalım. Gördüğünüz gibi uygulamanın içine girdik arkadaşlar. Futbolu sevenler için güzel bir uygulama gibi gözüküyor. Bakalım seyrettiriyor mu bize? Ücretsiz kayıt olabilirsiniz diyor. Fakat uygulamayı kullanmak ücretli mi onu bilmiyoruz. Siz bunu deneyip görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir de ne açalım? Ve buradan mesela Apple T V'ye basalım. Eğer Apple telefonunuz varsa Apple telefonunuzda senkronize edebiliyorsunuz bu uygulamayı. Bu uygulamada da ne yapıyorsunuz? Sevdiğiniz bir film varsa basıyorsunuz üstüne. Burada kirala veya satın al şeklinde iki ibare var. Satın al on sekiz doksan dokuz lira, kirala da dört doksan dokuz lira arkadaşlar. Burada da filmle ilgili bilgiler yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü film var. Hepsi ücretli.
Eğer aboneyseniz Netflix veya Amazon Prime'ı açabilirsiniz. Buradan da filmlerinizi çok rahat izleyebilirsiniz. DualShock'u da kumanda gibi kullanabilirsiniz. Play, durdurma, ileri sarma gibi işlevleri kumandanızda yapabilirsiniz. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.